Kripto dünyasında doların yeni patronu. Kripto dünyasında bir oyuncu var ki artık sadece stabil değil. Devletler gibi hareket ediyor. Evet, Tether'den bahsediyoruz. Devletler gibi dedik çünkü iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde Tether yüz yirmi milyar dolara yaklaşan A B D hazine tahviliyle tarihe geçti. Bir kripto şirketinden bahsediyoruz. Ama elinde bazı ülkelerin rezervinden daha çok Amerikan tahvili var. Gelin bu çeyrek neler yapmışlar, hadi birlikte bakalım. bir milyar dolardan fazla işletme karı açıkladılar. Nasıl mı? A B D tahvillerinden, geleneksel yatırımlardan. Yani Tether artık sadece bir stablecoin değil, bir finansal dev. Dalgalanan piyasada bir etkisi var mı peki sizce? Tether Gold yani altınla bu dalgalı piyasayı dengeleyebiliyor. Risk varsa planları hazır. U S D T kullanan cüzdan sayısı üç ayda kırk altı milyon arttı ve toplamda dört yüz on beş milyondan fazla kullanıcıya ulaştı. Yani her saniye onlarca yeni insan bu dijital doları tercih ediyor. Küresel ekonomi mi? E, U S D T dijital köprü olmuş durumda. Bu arada yatırım tarafı da boş durmuyor. Tether iki milyar dolara aşkın yatırımı yenilenebilir enerjiye, yapay zekaya ve veri altyapısına yönlendirdi. Ama bu yatırımlar U S D T rezervlerinin tabii ki dışında. Yani kullanıcıların parası teminatla güvende. Bildiğiniz gibi artık Tether El Salvador'da resmi olarak lisanslı ve regülasyon altında. Yani bir ülke Tether'e tamam sen bizimle çalışabilirsin dedi. C E O Paolo Ardoino der ki stabilite, güç ve vizyon bizim işimiz. Dijital ekonomiyi biz taşıyacağız ve kalkındıracağız. Bu sadece her zamanki gibi bir başlangıç. Tether sadece bir kripto şirketi değil, geleceğin finansını şekillendiren en büyük oyuncu. Gözünüz üstünde olsun.